Domates yapacağım bir de.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brookhaven'da soygun yapacağız.
O zaman
İlk, ilk evime zaten ben giriş yapmıştım önceden. Hemen şu şunu patlatıp alayım. Şu taze paraları alayım.
Şey oluyor.
Paraya gerek yok zaten, ben zaten istediğimizi yapabiliyoruz.
Doğum inirim ondan sonra. Ya da gelince başlayabilirim öbür domatese yani.
Zaten zaten eve eve hemen kapattılar, ben soymayacağım.
Belli olmaz orası. Ben yatar yatar bir iş ederim.
Hemen, aa, ev açıkmış.
Yatarım bir kalkarım böyle.
Acaba kasası nerede? Nerede acaba kasası buranın? Buranın kasası nerede lan? Arkadaşlar kasasını bilen varsa yorum. Heh, tamam. Hemen burayı da patlatayım. Hemen siliyorum, gerek yok. Öbür evime hemen geçmek istiyorum. Banlanmamak için de şunu alayım. Evet. Bu evin kasası yoktu arkadaşlar. <clears throat> Bu evin kasası yok. Bu evin kasası yok ki. Öbür evin kasası var mı?
şimdi ne yapıyoruz?
Girmiş miydim bilmiyorum. Ha, açık.
Ya isterseniz şöyle de yapabiliriz. Sizin siparişleriniz var değil mi? Ben isterseniz sizin siparişleri toplar gelirim.
Sen git ondan.
Sahilde ne var? Ekmek başka ne var? Yağ alacağım. Yağ da almam lazım. Başka? Tamam, ekmek, yağ. Ekmek, yağ, kaşar mı?
Yok mu? Buna, buraya soymuştum herhalde arkadaşlar. Evet, burayı soymuştum ben, hatırlıyorum.
Tamam o zaman sen bir de poşet ver bana.
Ha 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 diye bir ev var.
Ya ben o zaman şey yapayım. Sizin siparişlerinizi alayım.
Hemen ha ben bu evi soymuştum.
Gözlüğü alacaksın.
Bir de şöyle bir turlayayım geleyim.
Bakayım bir. Babamın annemiz duydu da bir de onun için üzgünüm.
Ben yazayım mı?
Ha, şu evi soyayım. Umarım soymamışımdır.
Kaşar almana gerek yok.
Hemen soyayım. Giremiyorum. Garajdan girmeye çalışsam olmaz. Hadi gir. Hadi gireceğini biliyorum. Girmiyor. Abi gitsene.
Şey, benim aldığımdan mı?
Annem bir dakika, şöyle soymaya çalışayım hemen. Hadi lan gir şuraya. Hah. Evet, bu evi de soymamışım. Hemen şöyle taze taze paralarımızı alalım. Evet. Bu evimizi güzel bir şekilde soyundum. Hemen diğer evimize gidelim.
Neyse ben yarın çıkarım.
Şöyle çıkmamız lazım.
Daha arka sabah.
Neyse ben böyle başka eve ışınlanabilirim.
Ekmek, zeytinyağı.
Şu evi yapmaya çalışayım.
Öyle.
Gözlük falan parasını ver.
Aha, eve çıkmış. Evet, o zaman kasalarını. Ha evet, kasa. Ben paramı alıyorum. Görüşürüz. Bunu da hemen bir şekilde siliyorum. Bir dakika.
Nerede, nerede duruyor?
Ha.
Şimdi
Hı.
Şey Aydın.
Lan. Ha çıktım. Abicim ev sahibi, sahibi sen misin bilmiyorum ama evini soydum.
Aydın. Aslında Balıkesir, Balıkesir alsak daha iyi.
Ne?
Tüm evleri soyduk mu ya?
Balıkesir alsak daha iyi.
Burayı soymuştuk.
Gerçi Aydın da iyidir yani.
Burayı soydum hatırlamıyorum. Bir bakayım, evin kapısı açık.
Yani yeni alsak da iyi.
Ya yeni eski fark etmez.
Yeni alsak da iyi.
Yağ yağdır. Yeni eski fark etmez.
Lan. Abi çıkamıyorum bir türlü.
Sorarsın bir bakarsın işte.
Bana bir de poşet vereceğim mi?
Şuna bak, girilmiyor, olmuyor ki. Arkadaşlar burası olmuyor.
Kaç para vereceğiz bu arkadaşlara? üç yüz lira mı?
Şurayı soydum.
üç yüz lira konuştuk ama bir de onun indirimi vardı ya.
Burayı soymuş muydum bilmiyorum. Burayı soydum. Soymamıştım herhalde burayı ben. Evet soymamıştım ben burayı bence.
Buna gerek var mı alacağım şeylerde?
Dur bir dakika, düştüm ya.
İstiyorsun ya işte poşet mi?
Ekmek var. Tam buğday unu, soğan falan.
Allah banlanma. Banlanma almam lazım. Heh.
Kaşar maşar falan filan değil mi?
Evet. Şimdi rahatlıkla soyabiliriz evleri. Banyosu diyor. Banyosunda değildir herhalde ya.
Bu ne lan? Anne. Ah. Bu ne oğlum? Annem bana borcunu verdi, onu mu verdin ya? dört, altı, sekiz, bin elli. He, annemin kurban parası.
Evet, bu evimizi de soyduk bir şekilde. Hemen kaçıyorum.
Evet evet.
Ay.
Kurban parasını verdi köyde de ben şey, ulan böyle bir şey, böyle bir şey dedim bulunca sana verdim yani.
Ay pardon. <laughs> Tamam, bu evimizi de hızlı bir şekilde soyduk. Hemen kaçalım buradan. Hmm, bakalım.
Kimse hatırlatmıyor, para vereceğim.
Evet, bu eve de bir girdik. Hemen bak, hemen bu evi de soyduk, soyduğumuzda herhalde bitiyor. Hayır, şöyle değil mi? Şuradaydı.
Ne?
Evet, taze taze paramızı alalım.
Yani hazır keserken bence yap.
Bunu da sürüyoruz. Eğer artık başka ev varsa, evet başka ev yok.
Ama şey, e, bana çorba çorba yapabileceksin değil mi?
Bütün evleri soyduk arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.